Salam, mənim adım Tanqramdır. Sümük, taxta, plastik və ya daşdan hazırlanmış həndəsi fiqurlardan ibarətəm. Fərqli şəkillər verilərək yeni fiqurlar yaratmağa əsaslanan zəka oyunuyam. Xəyal gücümdən istifadə edərək məndən müxtəlif fiqurlar yarada bilər və öyrənə bilərsiniz.
Benim adım Örüntü. Belli bir kurala göre devam eden sayı, renk ya da şekil dizisinden oluşurum. Çocuklara ileriki dönemlerde matematiksel işlemleri kavramalarında yardımcı olurum.
Merhaba arkadaşlar, ben Katamino. Bir oyun tahtası, 12 renkli ahşap blok ve bir ahşap ayracım var. Bloklarımı evirip çevirerek nereye koyacağını bulmalısın. Benimle oynayarak üç boyutlu düşünme becerini geliştirebilirsin. İyi eğlenceler.
Merhaba, ben Buldum Buldum oyunu. Kartlarıma dikkatli bak. Noktalar, renkler ve hayvanlar var. Yere kartları aynı anda açın. Kartlara bakın. Renkler aynıysa, noktaların sayısı aynıysa, hayvanlar aynıysa bas zile, buldum buldum de ve kartları kazan. Oyunun sonunda en çok kartı alan kazanır.
Benim adım Tangram. Kemik, plastik, tahta ya da taştan yapılmış 7 adet geometrik şekilden oluşurum. Farklı şekiller ve formlar oluşturmaya dayalı yaratıcı bir zeka oyunuyum. Hayal gücünü kullanarak benden farklı şekiller oluşturabilirsin ve sınırsız eğlenebilirsin.
Merhaba, ben Hızlı Bardaklar. Bir grup oyunuyum. 5 farklı renk.